Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Evet, bugün beşinci sınıflarımız için dikdörtgenin alanını öğreneceğiz. Bir önceki videomuzda hatırlarsan çevresini öğrenmiştik. Farklı çevre uzunlukları, aynı çevre uzunluklarına farklı kenarlar gibi bu sefer de öğrencilerimizle dikdörtgenin alanını öğreneceğiz.
Başlayalım mı?
Şimdi Muratçım, neymiş peki dikdörtgenin alanı? Birim karelere ayrılmış dikdörtgenin alanı içindeki birim karelerin toplamına eşittir. E şimdi biz bu kadar sayacak mıyız yani? Burada şunun alanı bir ise bir tane burada var, bir tane burada, bir tane dört burada. İşte yedi burada, dört kere yedi yirmi sekiz falan. Böyle yapmayacağız tabii ki. Biz bu kenarın uzunluğunu bulacağız. Uzun kenar, kısa kenar, uzunla kısayı çarpacağız. Mesela çevrede ne yapıyorduk? Uzunla kısayı topluyorduk, iki katını alıyorduk. Hayır, alan son derece yalın. Kısa kenarla uzun kenar çarpılırsa eğer dikdörtgenin alanına ulaşılır. Bunu da nereden geldiğini böyle birim kareler üzerinden göstermiş olduk. Şimdi burada daha güzel anlatalım bak. Dikdörtgenin alanı bir kenar uzunluğu çarpı ardışık kenarın uzunluğu. Yani aslında kısa ve uzun veya önce uzun sonra kısa fark etmez. Bu ikisini çarpacağız işte. Dolayısıyla burada bak bize altı santim olarak kısa kenar verilmiş, on santim olarak uzun kenar verilmiş. altı ile onu çarparak altmış santimetre kare olarak yazacağız. Neden santimetre kare yazıyoruz? Sanki santimleri de çarpıyormuşuz gibi düşün. Santim çarpı santim. O yüzden santimetre kare. Bizim alan ölçülerinde kullandığımız birim hep kareli olacaktır. Hep. Yani altı metre ve on metre olsaydı bunların çarpımına altmış metre kare derdik. Çevrede asla. Çevrede santimse cevabım da santim. Çevresini buldum. Mesela bunun çevresini bulsaydım ne yapacaktım? altı santim artı on santim on altı santim. İki katını al otuz iki santim bitti. Kare falan yazmak yok. Ama alan ölçüleri iki boyutludur. Hatta hacim ölçüleri de üç boyutludur. Hacimlerde de küp kullanmayı öğrenecek öğrencilerimiz ilerleyen yıllarda. Burada alan ölçüsü bulurken bunları çarptık. Kareli birim kullanmayı unutmasınlar. Dikdörtgenin parçalarıyla yeni bir dikdörtgen oluşturulduğunda alan korunur. Enteresan. Bunu sen alıyorsun mesela. Burasından kesiyorsun. Bu parçayı alıp bunun üstüne koyuyorsun. Yeni bir dikdörtgen çıktı ama alanı değişmedi. Ya da buradan daha küçük bir parça koyup onu birleştirdiğinde alanın hiçbir şekilde değişmeyecektir. Bunu da önemli bilgi olarak vermişiz. Muratçım şimdi mesela hemen pratik edelim. Bak altı ve dört. Kısa ile uzunu veya uzunla kısayı çarpmanın hiç önemi yok. yirmi dördü yazacaksın. Önemli olan ne demiştik? Bunun birimine de santimetre kare yazacaksın. Buraya geldik. Bir kare fark etmez. yedi çarpı yedi kırk dokuz yazarsın. Yanına da santimetre karesini ilave edersin. Kısa uzun beş iki, iki ile beşi çarpsam da on, beş ile ikiyi çarpsam da on. O zaman yazmam gereken şey on santimetre kare. on ve sekiz çarptım. seksen metrekare. Dikkat etsin öğrencilerimiz. Başka bir birim var burada. beş kere beş yirmi beş. Kare olmasının da hiçbir farkı yok gördüğün gibi. Metrekare. Buraya geldim. beş metre ile on iki metreyi çarparsam beş kere on ikiden altmış. Yanına da bir metrekare yazarak yolumuza devam ediyoruz.
Muratçım bu sefer de alanları verilmiş. Senden herhangi bir kenarını istiyor. Kısayı verdiyse uzunu istiyor. Uzunu verdiyse kısayı istiyor gibi. E şimdi dört ile bu sayı çarpıldığında kırk sekiz olmalı. Ben ters işlem yapmalıyım. kırk sekizi dörde bölmeliyim. kırk sekizi dörde böldüğümde on iki çıkıyor. E, sağlamasını da yapabilir öğrencilerimiz. Buraya on iki yazdığımızda on iki ile dördü çarpınca gerçekten kırk sekiz ediyor. Tamam. altmış verilmiş. altı ile ne çarpılırsa altmış olur. Zihinden bile on olduğunu anlayabiliriz ama yine altmışı altıya bölerek de cevabımızın on olması gerektiğini, soru işaretine on yazmamız gerektiğini anlıyoruz. Buraya geldik. Alanı yetmiş iki ve bize uzun kenar verilmiş bu kez, fark etmez. on iki ile bir şey çarpılmış ve yetmiş iki çıkmış. O zaman yetmiş ikiyi on ikiye böleriz ve kısa kenarında burada altı santimetre olması gerektiğini söyleriz. Dikkat et. Kenar uzunluklarında olduğu gibi kullanıyoruz. Kare falan değil. O bize kare vermesine rağmen o alan. Ama biz kenara gidiyoruz. Kenar uzunlukları bir boyutludur ve onlarda hiç öyle kare kullanılmaz. Alanda kullanılır. Kenarlarda burada gördüğümüz gibi kare işareti kullanılmaz. Muratçım diyor ki aşağıdaki kareli zeminlerde verilen şekillerin birim kare cinsinden alanlarını bulunuz. Ardından alanları eşit olanları belirleyiniz. Bakalım alanı eşit olan var mı yoksa hiç yok mu? Nasıl bulacağız? Bayağı bu kareleri sayarak. Neden? Çünkü kenarları bir, bir kere birden bunun tanesi bir birim kare oluyor. Bizim görevimiz de bunları saymak oluyor. Şöyle bakalım, bak şurada bir üçlü var ve buraya baktığımda altı, üç kere altı on sekiz. Şu bloğu olduğu gibi on sekiz olarak aldım. Üstteki ikiliyle yirmi etti. Aşağıya geldim, şunu almamıştım yirmi dört. Onun yanına iki geldi yirmi altı, onun yanına iki geldi. Bunun alanı yirmi sekiz birim kareymiş. Bakalım yanındaki nasıl? Yanındaki biraz daha az gibi geldi gözüme. Şöyle bak, şu ikiliyi beşli olarak alalım. Şöyle grup şeklinde alalım. iki çarpı beş on. Bu grubu aldık. Şurada on bir, iki de burada var on üç. Burası bitti. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Hiç de eşit değiller. Az olduğunu zaten gözle de seçebiliyorduk. Buna bakalım şimdi. Şu bloğu olduğu gibi alalım. Sonra da fazlalıkları alırız. Almak istediğim blokta şöyle dört tane, şu sütunda dört tane var. Satırda da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. altı kere dört yirmi dört. Şunu bulduk. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, ah be yirmi dokuz, otuz. Maalesef bu da büyük çıktı. Eşit olan bulamadık. Ama şununla şu birbirine yakın çıkmış oldu. Ortadaki ise diğerlerinden bayağı daha azdı. Şimdi Muratçığım yeni bir problemimiz var. Bakalım neymiş? Meltem aşağıda verilen birim kareli kağıdı bölgelere ayırarak farklı renklere boyuyor. Bak burada boyamış. Ondan sonra bu bölgeleri kesiyor. Kestiği bölgelerin kenarlarını yapıştırarak aşağıdaki gibi yeni bir şekil oluşturuyor. Buna göre Meltem'in başlangıçtaki kareli kağıdının alanı ile yeni oluşturduğu şeklin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi tek tek alanları bulup topladığımızda ne göreceğiz biliyor musun? Bu tarafta da aynı alana sahip olduğumuzu göreceğiz. Bence yapmaya bile gerek yok. Yani yaptığımızda şurada işte beş, bu beş, yirmi beş, e o da yirmi beş. Yani Çevre değişir ama. Bak çevre burada bunu ölç, bunu ölç, bunları ölç. Bir de buna gel. Bunda bak şu aynen duruyor. İşte burası, burası. Çevre değişebilir bazı durumlarda ama alan değişmez. Çevrenin de değişmediği durumlar var. Yani şuradan mesela enteresandır. Bir tane kareyi çıkart, çevre değişmez. Çünkü şu gider, bu gider. Yerine böyle C gibi oldu ya, orada iki tane yerine kenar gelir ve çevre değişmez. Ama buradan çıkart, ortadan çevre büyüyebilir bile. Yani demek istediğimiz, bunu böyle kesip biçtiğinde, yeniden birleştirdiğinde çevre değişebilir ama alan asla değişmez. Bu soru onun için verilmiş. Saydığımızda burada sanırım altmış dört birim kare çıkıyordu. Bu tarafta da saysın öğrencilerimiz, yine altmış dört birim kare çıkar. Alan korunur. Böyle şeklin kesilip biçilmesiyle, yeniden birleştirilmesiyle değişmez.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.